Almanya'dayız şimdi efendim. Birleşik Krallık'tan sonra Almanya'dayız. Almanya masamızda bakalım hangi gündemler var. Sevgili Cemil Sahinöz bizi bekliyor. Cemil Hocam, haftanın son çalışma gününde son İstanbul saatine hoş geldiniz. Almanya'ya selamlar, kolaylıklar.
Hoş bulduk İsmail Bey. Türkiye'de selamlar İstanbul saatine.
Çok selamlar, çok teşekkürler. Gündemimizde neler var Cemil Hocam?
Evet, Almanya'da son haftalarda ilginç bir tartışma vardı. Okullarda, daha doğrusu teneffüslerde Türkçe konuşulabilir mi, konuşulabilmez mi, konuşması yasak mıdır diye ilginç bir tartışma. Az önce de zaten siz bazı ülkelerden bahsettiniz, tırnak içerisinde işte ileri demokrasi ve medeni ülkelerde böyle şeyler de tartışılıyor.
Evet.
Tırnak içerisinde. Ve şöyle bir şey oldu. Baden-Württemberg eyaletinde ilkokulunda teneffüste 3. sınıfta 9 yaşındaki bir Türk öğrencisi, Türk kızı teneffüste arkadaşıyla Türkçe konuşuyor. Öğretmen de bunu görüyor teneffüste Türkçe konuştuğunu, ceza veriyor. Bir ödev veriyor, ceza ödevi. Diyor ki işte sen Almanya'da neden Almanca konuşulur diye bir ödev yazacaksın diyor. Kız da hakikaten de yazıyor. Ardından aile tabii buna itiraz ediyor. Yani böyle bir şey olmaz diye teneffüste Türkçe konuşmuş. Okula önce şikayet ediyor, okul reddediyor, okul müdürlüğüne kadar gidiyor, o da reddediyor şikayet. Ondan sonra mahkemeye olay intikal ediyor. Mahkemede işte 2 gün önce kararını verdi. Kıza verilen cezanın yasak, yanlış olduğunu, öğretmenin öyle bir davranmaya yetkisi olmadığını, teneffüste istediği dil konuşulacağı dair bir karar verildi. Yani teneffüste Türkçe konuşmanın yasak olmadığı mahkeme tarafından teşhisler. Yani aslında biraz hani böyle bir şeyin konuşulması bile aslında biraz tuhaf geliyor ama gerçekten ilk defa da olmuyor bu. Daha önce de Almanya'da benzer olaylar yaşandı. 10-15 sene önce de bunlar tartışılıyordu. Ama net olan şudur ki evet, okulda, sınıfta elbette dil Almancadır.
Hı hı.
Onun dışında bir dil konuşulmaz derste ama teneffüste öğrenci ister Türkçe konuşur, ister Arapça konuşur, ister Almanca, ister Tarzanca konuşur, isterse de kendi uydurduğu bir dili konuşabilir. Buna kimse itiraz edemez, yasak da koyamaz. Bu da mahkeme tarafından tescillenmiş oldu.
Evet, ilginç. Hakikaten ilginç. Yani 30 Ekim 1961'de başladı o süreç. Tam da yıl dönümündeyiz. Üzerinden neler geçti, ne tecrübeler, ne yıllar, ne birikimler geçmiş olmasına rağmen bu haberin hala haber olması başlı başına bir haber değeri taşıyor maalesef.
Aynen.
Yine herhalde eğitim dünyasından, gençlerden bir haberimiz, bir gündemimiz var.
Evet, birkaç haftadır yine bu programda konuştuğumuz bir meseleydi. Hani güven eksikliği vesaire, gelecekle ilgili insanların kaygısının olması.
Hı hı.
İşte tam da bu konuyla ilgili Bielefeld Üniversitesi bir araştırma yaptı. Gençler üzerine bir araştırma yaptı. Gençlerde güven, Özgüvenle ilgili yapılan bir araştırmaydı bu. Ve sonuçlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. 12-16 yaş arası gençlerin çoğunun %25'inin özgüven eksikliği var. Kendine güvenmiyorlar, yapacaklarıyla ilgili çok kaygı taşıyorlar. Yapabilir miyim, başaramaz mıyım diye ilgili, gelecekle ilgili korkuları var %25'inin.
Hı hı.
%66 da başkalarına güvenmiyor. İşte siyasetçilere güvenmiyor, topluma güvenmiyor, yakınına güvenmiyor.
Hı.
Bu çok endişe verici bir rakam aslında.
Evet.
Yani %66'nın topluma ve yakınlarına güvenmemesi ileride başımıza gelebilecek sıkıntıları da toplumsal olarak göz önüne seriyor. Bu endişenin hakikaten sıkıcı, rahatsız edici bir rakam olduğunu söylemek gerekir. Pozitif bir geleceğe gençler inanmıyor bu araştırmaya göre. Tabii şu an yaşanan krizlerin de bunun etkisi var. İşte pandemi dedik, işte savaşlar vesaire, ekonomik kriz. Bunlar gelecekle ilgili kaygılara ve korkulara sebep veriyor. Özellikle genç kızlarda daha yaygın bu araştırmaya göre.
Hı.
Ama en büyük etki aslında ebeveynlerde gözüküyor. Yani ebeveynlerin, anne babanın çocuklara ve gençlere verdiği kaygı ve endişe, vesveselerin çok daha fazla etkili olduğu bu araştırmada gözüküyor.
Aa, bir saniye Cemil Hocam, bu cümleyi tekrarlamanızı rica edeceğim.
Evet.
Çok önemli ve enteresan bir yer burası.
Ya, evet, yani bu araştırmanın sonuçlarına göre asıl kaynak, yani kaygının, endişenin, vesvesenin kaynağı evde. Yani anne baba tarafından çocuklara yansıdığı, o negatif enerjinin, kaygının, korkunun yansıdığı araştırmada ortaya çıkıyor. Ya demek ki eğitimle ilgili bir mesele. Sadece dışarıda toplumla ilgili, medyayla ilgili bir mesele değil. Aslında kaynağı, tohumu ailede olduğu gözüküyor.
Kaynağı, tohumu ailede. Biz de yine bu programda neredeyse artık her gün o ailenin hedef alındığı yeni küresel bir lobiyle nasıl mücadele ediliri, ne yapılması lazım geldiğini aynı zamanda konuşuyoruz. Ama bu söz ettiğiniz başlık gerçekten çok önemli bir başlık. Hayatımızın her yerinde merkezde olması gereken bir mesele. Orada da çıkış yolunun, çözümün ailede olduğunu, oradan başladığını ve oradan ancak neticelenebileceğini de böylelikle sizden de uzmanından da dinlemiş, anlamış olduk. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden detaylarıyla aslında bu konuyu konuşmak üzere demiş olayım. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere tekrar.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Evet, Almanya'dan Cemil Sahinöz gençlerle ilgili, okulumuzla, eğitim dünyamızla ilgili özellikle iki çok kayda değer haberi, durumu paylaştı. Sadece haberi değil, durumu, hani durum güncellemesi yapılır ya efendim sosyal medya platformlarında, bu durumun güncellemesi çok önemli. Yani yeni normali konuştuk az evvel bir nebze ama son bağlamda söz ettiği açıdan bakılacak olursa evet, yola başladığımız yerde yolun sonunda çıkış kapısı neresi dediğimiz zaman da aynı yeri görmekteyiz, aileyi görmekteyiz.